Define bulan ve ot toplayan Kadri Fidan ölü bulundu. Define bulduğunu herkese anlatan yetmiş dört yaşındaki Kadri Fidan, tırmandığı Uludağ eteklerinde cenazesi bulundu. Spor amaçlı yürüyüşe çıkan bir vatandaş tarafından tesadüf eseri bulunan Kadri Fidan, bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinden beri kaybı araştırılıyordu. Ölümsüzlük otu satarak geçimini sağlayan Kadri Fidan'ın cenazesi bulunduğunda çömelerek vefat ettiği açıklandı. Ölümsüzlük otu toplarken bir mağara bulduğunu ve içinde altın heykeller olduğunu dile getiren Kadri Fidan çıktığı dağdan geri dönmemişti. Acılı aile, aniden ortadan kaybolan babalarının kaybının araştırılması için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına geldi. Kadri Fidan ailesine bulduğu defineyi tek başına çıkaramayacağı için iki kişiyle anlaştığını söylediği iddia edildi. Define çıkartılıp satılınca da bölüşeceklerini dile getiren Kadri Fidan maalesef define yolunda hayatını kaybetti. Olayla ilgili kişilerin yayına bağlanması ile Kadri Fidan'ı en son gören iki kişinin olduğu ortaya çıktı. En son birlikte görüldüğü kişilere ulaşan Müge Anlı, üç kişi olarak çıktıklarını ve Kadri Fidan olmadan dağdan geri döndükleri ortaya çıktı.
Gel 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 geri dönelim geri dönelim dedik dedik dinlemedik, karşıya geçti. Bir anda yukarıya çıktı. Aa, hani gelin gibisinden böyle bir ses geldi. Bir çığlık sesi yani.
Yani bir düştüğünü falan mı düşündünüz?
Ben bir ara öyle düşündüm ama ee diye yani hey diye de yani yankı yapılıyor. Hani net çözemedik yani o sesi de.
Şehire indikleri gibi hemen karakola giden iki kişinin Kadri Fidan hakkında kayıp başvurusu yapması ise aile tarafından şüphe ile karşılandı. Kadri Fidan'ı yürüyüşe çıkan Cafer Türe isimli vatandaş buldu. Uludağ'ın Bakacak mevkiinde yürüyüşe çıkan Cafer Türe, cansız bir erkek bedenine rastladığını açıkladı. Telefonu çekmediği için de jandarmaya bulunduğu yeri konum olarak veremeyen Cafer Türe, ateş yakarak duman çıkmasını sağladı.
Duman çıkardık. Oradan ihbar ettik işte. Dumanla bizi buldular sağ olsunlar. Başka da bir şey yok. Bu kadar. Vazifemizi yaptık.
Dumanı gören jandarma ise bölgeye giderek bulunan cansız bedenin Kadri Fidan'a ait olduğu belirlendi. Dağa çıkarken giydiği elbiseleri ve cebindeki kimlik ile bulunan Kadri Fidan ölüm sebebinin araştırılması için İstanbul'a adli kuruma gönderildi. Acılı aile, o gün yanlarında olan iki kişinin neden dağdan indiği zaman yetkililere haber vermediklerini ve bu yüzden ölüme terk ettiklerini için cezalandırılması gerektiğini belirtiyorlar. Kadri Fidan'ın düştüğü yeri bilen fakat hiçbir şekilde yetkililere haber vermeyen iki kişinin soruşturulmasını istiyor.
Babam olduğu kesin, cinayet mi değil mi onu, onu araştıracaklar. Çöktüğü yerde kalmış. Yayan giderek iki saat yürüdükten sonra anca babamın bulunduğu yere varılıyor. Orada bulmuşlar babamı. Yani onların bıraktığı yerden iki saat daha yürümek gerekiyor yukarı doğru. Yani babamı orada bırakmasalardı çok iyiydi. Orada bıraktıkları için tabii ki onlara da kızgınım. Yani ihbar etselerdi babam belki yaşıyor olabilirdi.
Ben oraya götürenlerin de cezasını çekmesini istiyorum. Onun anlattıklarının peşine düştüler. Onu orada ölüme terk ettiler. Beraber yola çıkmışlardı. Niye yarı yolda bırakıp geri döndüler? Belki öldürmediler ama ölüme terk ettiler. Bunun cezasını çekmesini istiyorum.